Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hepiniz de hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi ben çorba yapacağım. Bugün yemek yapmadım arkadaşlar. Şimdi tarhana çorbası yapacağım. Tencereme şöyle biraz tereyağı koyuyorum. Bugün yemek yapamadım arkadaşlar. Biraz temizlik yaptım. Yoruldum. Hava da soğuk. Biraz uğraşınca insanın yemek yapma zamanı kalmıyor. Yoruluyor insan. Tereyağım eriyor arkadaşlar. Böyle biraz domates sosu koyacağım. Domates sosu koydum. Biraz kuru nane koyacağım. Benim ölçüm yok. Göz kararı yapıyorum her şeyi. İnsan yapa yapa eli alışıyor. Ölçü kullanmıyorum. Siz nasılsınız arkadaşlarım? Neler yapıyorsunuz? Bugün de böyle olsun. Bir çorba yeter bize. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Benim ocağım elektrikli ocak. Biraz geç ısınıyor. Isınınca da çok çabuk kaynatıyor arkadaşlar. Şöyle biraz da yakına alayım. Şöyle. Isındıktan sonra çok çabuk kaynatıyor. Isınması biraz uzun sürüyor. Arkadaşlar, bir de şunu söyleyeceğim. Beni izleyen, bana abone olan arkadaşlarım, lütfen aboneliklerimizi kontrol edelim. Sürekli benim abonelerim düşüyor. Düşenler tekrardan olabilir. İnşallah. Rica ediyorum sizlerden.
Farkındayım, bilerek düşmüyor bu. Kendiliğinden düşüyor. Kimse bilerek çıkmıyor. Kendiliğinden düşüyor. Bir hata mı yapıyoruz, ne oluyor bilmiyorum. Aboneliklerimizi kontrol edersek iyi olur. Ben çok kişinin kontrol ediyorum. Düşmüş oluyor, tekrardan giriyorum. Bu arada yağım eridi, domatesim kavruldu, domates sosum iyice bir eridi. Şimdi ben buna suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki suyu da göz kararı. Suyunu koydum. Biraz tuz koyalım. Ben suyunu koyduktan sonra hemen taranasını ekliyorum. Umarım bu kadar yeterli olur. Tarhana çorbası karıştıra karıştıra pişiyor. Kaynayana kadar karıştırmadın mı topak oluyor. Şöyle bir adet turp soyayım arkadaşlar. Tarhana çorbasını turpla seviyorum ben. Turşu, turp. Onlar oldu mu yanında başka da bir şey aramam. Tarhana çorbası oldu mu bize kafi geliyor. Yeterli oluyor. Bugün de hava bayağı bir soğuk. Soğuk günlerde de güzel oluyor tarhana çorbası. Tarhana çorbası gerçi her zaman güzel oluyor. Her zaman yeriz biz. Ama soğuk günlerde tabii daha da iyi oluyor.
Bu arada karıştırayım arkadaşlar. Hemen topak oluyor. Turplar da çok güzel. Çıtır çıtır. Tam zamanı arkadaşlar. Turp zamanı. Bol bol yememiz lazım turpu. Çorbayla da güzel oluyor. Benim çorba biraz koyu oldu. Çok koyu da sevmiyoruz. Su ekleyelim. Tarhanamı da böyle kapatayım arkadaşlar. Turp kabuklarını alayım şuradan. Çorbam pişti arkadaşlar. Çorbam kaynarken buraya turşu kattım. Turşu, turp. Tarhana çorbamı bunlarla yemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağı ben aşağı yukarı her yemeğe kullanıyorum arkadaşlar. Tabii tarhana çorbasında da çok güzel oluyor. Sarımsaklı tarhana çorbası. Şifa kaynağı. Çorbamızın içinde belki 10 çeşit malzeme vardır. Kendimiz yapıyoruz. Kendi ellerimle yapıyorum tarhanamı. Bir de sarımsak eklenince tarhana çorbasına o kadar güzel kokuyor, mis gibi arkadaşlar. Şimdi ben çorbaları koymak için ekmeğim vardı arkadaşlar. Bayatlama, yani bayat ekmeğim vardı. Onu böyle küçük küp küp doğradım. Biraz daha yaklaştırabilirim şöyle. Daha güzel görünsün. Güzelce küp küp doğradım. Fırında kızarttım arkadaşlar. Ev ekmeği. Ev ekmeği bu. Ekşi mayalı ev ekmeği. Çorbalarda çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Fırında kıpkırmızı da kuruttum arkadaşlar. Şimdi ben bu ekmekten koyacağım. Turşum, turpum, tarhana çorbam. Tarhana çorbamı da servis edeyim, göstereyim size.
Bakın arkadaşlar, o kadar güzel oldu. Mis gibi kuru nane, sarımsak, nefis oldu. Çok güzel. Dumanı üstünde tarhana çorbam. Şimdi yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Arkasından da bir çay demleriz. Bugün öyle olur. Çay da güzel gider çorbanın arkasında. Şimdi çorbamızı içelim arkadaşlar. Çorbalar içildi. Şimdi çaylar içilecek arkadaşlar. Böyle cerezim var burada. Hurmam var, çekirdeğim var, çayım var. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Güzelce yemeğimizi yedik, çorbamızı içtik. Çayımızı içelim. Şimdi de çay saatimizi yapalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çorbalar yendi arkadaşlar. Şifa kaynağı sarımsaklı tarhana çorbamız yendi. Şimdi de çayımız içilecek. Bu şekil cerezlerimi koydum, hurmamı koydum, çekirdeğimi koydum. Şöyle bir akşam saati yapalım. Çay saati yapalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.